Günaydın.
Geldik mi?
Hayır ama az kaldı. Yalova'ya yaklaştık. Bir şeyler yiyelim mi? Hem biraz mola vermiş oluruz.
Tamam. Sonra da ben kullanayım artık. Sen biraz dinlen.
Hı hı.
Günaydın.
Günaydın Ekrem. Fatma, Ekrem'e bir çay getirir misin?
Hemen Canan Hanım.
Hayırdır Ekrem? Nasılmış durumu?
İyiymiş abi. Kurşun sıyırıp geçmiş. Topuğun hemen üstünde.
Birileri onu uyarmak istemiş.
Sağ ol abi.
Afiyet olsun.
Ne biçim bir uyarı bu böyle?
Aynalı, Yılmaz'ın haberi var mı?
Filiz de İzmir'deydi. Mutlaka vardır.
Kim yapar böyle bir şeyi? Karısı da hamile galiba.
Öyle. Aynalı biz gidelim. İşimiz gücümüz var.
Tamam abi.
Çocuk çayını içseydi bari.
Bir dahaki sefere Canan Hanım.
Güle güle.
Alo. E, günaydın Kemal abi.
Günaydın. Neredesin? İzmir'de misin?
Hayır, Filiz'le yoldayız. Uçakta yer bulamayınca araba kiraladık.
Haberin var tabii olanlardan.
Evet, gece haberlerinde izledim.
Anlaşılan Meral borcunu almaya çalışıyor. Filiz durumu biliyor mu?
Ee, ne gibi?
Abinin neden kurşunlandığını.
Ee, hayır.
E bilmesi gerekir Yılmaz. Artık bu olay saklanamaz. Sen konuş onunla.
Tamam abi.
Gelince de ne yapabiliriz bakarız. Hadi iyi yolculuklar. Filiz'e selam söyle. Geçmiş olsun.
Görüşürüz abi. Kemal abi geçmiş olsun diyor. Selam da söyledi.
Bu kadar mı?
İstanbul'a gidince konuşacağız.
Başka şeyler de söyledi. Yoksa bir bildiği mi var? Niye bana anlatmıyorsun Yılmaz?
Bu işi kimin yaptığı ile ilgili bir tahmini var.
Öyle mi? Kimmiş?
Ömer'in büyük miktarda kumar borcu varmış Filiz.
Ne?
Meral'in gizli kumarhanesine gitmiş ve çok fazla para kaybetmiş. Sonra da ödeyememiş tabii.
İnanmıyorum. Ömer kumar mı oynamış?
Evet, üstelik ilk değil. Bir süredir oynuyor. Bize bunun haberi gelmişti.
Ve bana söylemedin.
Ee, sana değil de Elif'e söyle.
İyi de anlamadığım bir şey var Yılmaz. Niye kimse Meral'e onun anladığı dilde karşılık vermiyor peki?
Nasıl yani?
Bu borcu kabul etmemek gibi mesela.
Anladığım kadarıyla Ömer de senin gibi düşünmüş zaten.
Ve vuruldu. Kadın hileyle kumarda para kazanıyor. İnsanlar ona ödemeyince de ölümle tehdit ediyor.
Öyle.
Kimse buna dur diyemiyor mu?
Diyen olursa çatışma çıkıyor işte. Gazetelerde her gün okuyorsun. Onun için bu kadına hiç bulaşmamak lazım.
Yine de bir çözümü olmalı.
Gidip onunla konuşmayı falan düşünmüyorsun değil mi Filiz?
Yok canım.
Filiz sakın böyle bir şey yapma, tamam mı? Bir de seninle uğraşmayalım. Seninle geleyim mi?
Hayır, teşekkür ederim. Hem sanırım ne sen Ömer'i görmek istersin ne de o seni.
O zaman ben gidiyorum, sonra haberleşiriz.
Tamam. Yılmaz.
Efendim?
Her şey için çok teşekkür ederim.
Evet. Dünden beri nasılız bakalım?
Hah, baba, Ömer nasıl?
Ah. İyi, tam zamanında geldi. Artık eve dönüyoruz.
Merhaba Hakan.
Merhaba.
Sen artık işe dön, biz de eve gidiyoruz zaten.
Tekrar geçmiş olsun. Hoşça kalın. Bir şey olursa arayın, tamam mı?
Tamam. Gel gidelim. Bu olanlar midemi bulandırdı Filiz. Ne işler karıştırdı bu çocuk acaba? Öyle ketum ki ağzını bıçak açmıyor.
İşte bu kadar. Şunu baştan verseydin, şimdi paşa paşa evinde oturuyor olacaktın.
Ben bu zarfı çok yakında senden geri alacağım.
Sen şimdi iyileşmene bak. Üzme tatlı canını böyle şeylerle.
Ömer, çok korktum, iyi misin?
İyiyim, iyiyim canım.
Bu sabah duydum. Bir uğrayıp geçmiş olsun demek istedim.
Teşekkür ederiz.
Kim yaptı bunu ortaya çıktı mı? <laughs> Ben de ne soruyorum ya? Böyle insanlar sinsice hareket ederler zaten, değil mi? Cesaretleri olsa vurup kaçmazlardı. Sorunlarını böyle hallediyorlar belli. Hem seninle ne sorunları olabilir ki?
Tekrar geçmiş olsun.
Güle güle. Bu kadının ne işi var burada?
Bir bilsem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.